Karanlık anlarda güçlü kalmak. Bir şeylere inanmak kolaydır. Cebinizde para varken. Bir şeylere inanmak kolaydır. Evliliğiniz yolunda giderken. Sağlığınız yerindeyken. Çocuklarınız uslu davranırken. O zaman inanmak kolaydır. Ama ya doktor size, fazla zamanınız kalmadı derse? Ya işinizi kaybederseniz? Ya bir ömür birlikte olacağınızı sandığınız kişi, ben artık yapamıyorum derse? Bazen kendinizi yalnız hissedeceksiniz. Terk edilmiş gibi hissedeceksiniz. Bazen zayıf düşeceksiniz. Kendinizden şüphe edeceksiniz. Başkaları da sizden şüphe edecek. Kendi kendinize soracaksınız. Delirdim mi? Belki de sadece hayal kuruyorum. Belki de bende bu iş için gereken yok. Bunlar olacak. Ama işte tam o en karanlık anlarda bir şey doğmaya başlar. Gerçekten bir sonraki seviyeye, en zor zamanlarınızda ulaşırsınız. Karanlık çöktüğünde panik yapmayı bırakın. Başarıdan kaçıyorsunuz. on yıldır uğraşıp neden pes edesiniz? on bir yıl boyunca emek verip neden bırakacaksınız? Eğer bırakacaktınız, o ilk bin liranızı harcadığınızda bırakmalıydınız. Ama şimdi yirmi bin lira harcadınız. dokuz bin sekiz yüz saat harcadınız. Sadece on bin saat yeterliydi. Ağrı, acı, zorluklar bizi asla aynı kişi olarak bırakmaz. Bizi ya ileri götürür ve daha iyi hale getirir ya da bizi geriye iter. Ve biz de hayata küseriz. Acı ne zaman gelir? Neden gelir? Bunu seçemezsiniz. Bu sizin kontrolünüzde değildir. Ama nasıl tepki vereceğinizi, nasıl karşılık vereceğinizi, ne yapacağınızı seçebilirsiniz. Kalbin yetiyorsa, yeter. Hayat zordur. Belki göz ardı edildiniz. Belki küçümsendiniz. Belki gölgede kaldınız. Belki yanlış anlaşıldınız. Belki paranız yok. Belki imkanlarınız kısıtlı. Belki mükemmel genetiğe sahip değilsiniz. Belki geçmişiniz kusursuz değil. Ama size söyleyeyim. Eğer kalp denilen beş harfli kelimeye sahipseniz, başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Sizin beklediğiniz kahraman aslında sizsiniz. Ve unutmayın, kahraman hikayeleri zirvede başlamaz. Zirvede başlarsanız, o film sıkıcı olur. Zirvede başlamanın tek yolu vardır. Bir çukur kazıyorsanız, ne kadar büyük mücadele, o kadar büyük gelişim. Eğer kalbiniz evet diyorsa, bir milyon hayır, yi aşabilirsiniz. Karşınıza şüpheciler çıkacak. Hepsinin aynı hastalığı var. İmkansızlık körlüğü. Sadece gözleriyle görebilirler. Şüphe edenlere rağmen devam et. Şunu bilin. Şüphe edilmek gerekir. Bu dünyada sizi yıldırmaya çalışanlar olacak. İnsanlar sizi yıkmaya çalışacak. Ama eğer kalbinizi dinlerseniz, onların attığı mermilerden kaçabilirsiniz. Size fırlattıkları tuğlalarla bir köşk inşa edebilirsiniz. Gelecekteki haliniz için. Bugün bir karar verin.
Negatif düşünceleri düzeltmeliyiz. Sorunlara odaklanmayacağız. Çözümlere odaklanacağız. Kaybetme hikayemize bakmayacağız. Kazanma hikayemizi anlatacağız. Ve kendimizi sürekli motive edeceğiz. Bu, benim hayatımın vizyonu. Bu, benim yolum. Bu, benim hedeflerim. Bu, benim kim olduğum. Bu, benim planım. Bunlar, benim değerlerim. Ve unutmayın, kimsenin beni onaylamasına ihtiyacım yok. Kimsenin bana inanmasına ihtiyacım yok. Tek yapmam gereken, çalışmak ve inanmak. Durmayacağım. Bu, benim sorumluluğum. Kimse benim için bunu yapmayacak. Evet, destek alabilirim. Ama işin yükü benim omuzlarımda. Ne kadar zorsa, o kadar tatlıdır. Kolay mı olacak? Hayır, çok zor olacak. Ama bunun bedeli önemli değil. Zorsa, zoru başaracağım. Ve biliyorum ki, başardığımda, o zaferin tadı muhteşem olacak. Bazen ne yapacağınızı bilemezsiniz. Ne söyleyeceğinizi bilemezsiniz. Ne kadar süreceğini bilemezsiniz. Ama tek yapmanız gereken, yürümeye devam etmek. Paranın nereden geleceğini bilmiyorum. Ama yürümeye devam ediyorum. Sorun ne zaman çözülecek bilmiyorum. Ama yürümeye devam ediyorum. Unutmayın. Reddedilmeniz sizin için iyi oldu. O işi alamamanız sizin için iyi oldu. Her şey hayal ettiğiniz gibi gitmediyse, bu sizin için iyi oldu. Çünkü savaş ne kadar zorsa, zafer o kadar tatlıdır. Asıl zafer, yolun kendisi. En büyük ödül sadece hedefe ulaşmak değildir. Asıl ödül, bu süreçte nasıl bir insan olduğunuzdur. Karakterinizin nasıl şekillendiğidir. Cesaretinizin nasıl geliştiğidir. İnancınızın nasıl güçlendiğidir. Ve sonunda, bir sabah kalkıp aynaya baktığınızda, karşınızda bambaşka bir insan göreceksiniz. Artık yürüyüşünüz farklı olacak. Bakışlarınız farklı olacak. Çünkü hayatı gerçekten yaşamış olacaksınız. Çünkü zorluklara rağmen ilerlemeyi öğrenmiş olacaksınız. Ve en önemlisi, zor olduğunu bile bile yine de başarmış olacaksınız.